Herkese selam, Ne Kolaymış kanalına hoş geldiniz. Bugün DaVinci Resolve'da başlangıç seviyesinde nasıl kullanılır size bunu göstereceğim. Gelin hep birlikte videoya geçelim. Arkadaşlar, öncelikle DaVinci Resolve'u kurduğumuz zaman ekranda böyle bir şey çıkıyor. Bize öğretmek amacıyla birkaç tane madde sıralamış. Bunları ister okursunuz ister okumazsınız. Ben continue dedim. Great, you're almost there. Neredeyse hazırız dedik. Geç ve şu an başla dedik. Hemen bize bir pencere açacak. Biliyorsunuz ki DaVinci Resolve ücretsiz bir düzenleyici yazılımı. O yüzden çoğu arkadaşlarımız bunu kullanıyor. Tabii ki Adobe'nin artık o gereksiz pahalılığından dolayı maalesef insanlar akın akın DaVinci Resolve'a geçmeye başladı. Ben de kardeşlerim yararlansın diye sizler için bu videoyu çekmeye başladım. Gördüğünüz gibi mantık, temel mantık aynı. Zaman çizelgemiz var. Kliplerin yüklendiği bölüm var. Ön izleme yaptığımız bölüm var. Bunları size nasıl kullanacağız yavaş yavaş göstereceğim. Umarım sıkılmazsınız. Videoya geçmeden önce sizden ricam abone olmanız, paylaşmanız ve alta güzel bir yorum bırakmanız. Tabii ki de beğenmediyseniz beğenmedim butonuna da tıklayabilirsiniz. Hemen şimdi kısaca hangi özelliklerimiz var buna geçelim. Şimdi Adobe'den farklı olarak Adobe'de biliyorsunuz sol tarafta bir panel vardı ama burada ne diyor? Gördüğünüz gibi Cut, Edit, Fusion, Color, Fairlight, Deliver. Biz Edit bölümüne tıklıyoruz. Videolarımızı burada editleyeceğiz. Yani size katman katman bunları göstereceğim. Şimdi bir videomu alıp DaVinci Resolve'a sürükleyip bırakıyorum. Bıraktığımda gördüğünüz gibi sol taraftaki master bölümünden videom gelmiş oluyor. Şimdi burada birkaç tane videonun olduğunu varsayalım ve bunları organize etmek istiyorsunuz. Sol taraftaki master bölümüne sağ tıklayıp New Bin dediğiniz zaman gördüğünüz gibi Adobe'deki o dağınıklığı kaldırmış oluyor. DaVinci Resolve bize diyor ki bunları kategorize edebilir, klasörleyebilirsin ve bize bin 1 adında bir klasör oluşturuyor. Tabii ki de bunları yaparken siz kendi projenizde bölümlendirmek istediğiniz yerler varsa onlar için ayrıca klasör açabilirsiniz. Ben bir tane daha klasör açıyorum. 1002 olarak açtı. Bir tane daha açıyorum. Dedim ki işte bu ana video, geldim 1002'ye geldim, dedim ki resimler varsa resimleriniz. 1003'e geldim, dedim ki çöp kutusu. Kullanmayacağım videoları, elementleri bunun içine atacağım ki sol tarafta bana karışıklık, karmaşa yaratmasın. Zaten çoğumuz bu mantığı biliyoruz. Diyelim ki artık editlemeye başlayacağız. Video bölümüne geldim ve buraya bıraktım. Artık zaman çizelgemizde videomuz var. Benim daha önce oyun kanalım için çekmiş olduğum örnek bir görüntü var. Onu içeri aktardım. Zaman çizelgemizde zaman çubuğumuzu ileri geri hareket ettirerek kırpmak istediğimiz, kesmek istediğimiz ya da silmek istediğimiz yerleri seçebiliyoruz. Mantık tamamen bütün programlarda aynı. Zaman çizelgemizde ileri geri hareket etmek için CTRL'ye basıp mouse'umuzun çarkını aşağı yukarı oynattığımızda gördüğünüz gibi zaman çizelgemizde ileri ya da geri gidebiliyoruz. Burada öğrenmemiz gereken bir kısa yol var. Kısa yolda nasıl işinize yarar Bilmiyorum ama ben size bunu göstermek istiyorum. Klavyemizde J ve L tuşlarına bastığımızda L'ye basarsak ileri, J tuşuna basarsak geri doğru gittiğini göreceksiniz. Ben şimdi bu videoyu geriye doğru oynatmak istiyorum ve J'ye bastım. Durdurdum ve L'ye bastım. Şimdi ileri gidiyor videom. Bu da aklınızda bulunsun. Zaman çizelgemizde boyutları ayarlamak için de boyutlandırmak istediğimiz nesnenin üzerine gelip Shift'e bastığımızda yine mouse'umuzun çarkıyla tekeriyle aşağı yukarı hareket ettirdiğimizde videomuz, daha doğrusu elementimiz küçülüp büyüyor. Bu da bazen beni çok rahatsız ediyor. 3-4 tane video ard arda olmuş olduğu için bazen kafa karışıklığına sebep oluyor. O yüzden bunları küçültüyorum ki en azından görmeyeyim. Yani anlayacağım kadarıyla küçültüyorum ve gerisi artık benim için daha rahat bir çalışma alanı sunuyor. Şimdi videolarımızı nasıl keseceğiz, nasıl kısaltacağız bunu göstereyim size zaman çizelgemizde. Öncelikle iki tane videomuzun olduğunu varsayalım. Gördüğünüz gibi yukarıda bir panel var ve bu panelde siz dilerseniz kurcalayarak ne işe yaradığını görebilirsiniz. Ben size bizim için yararlı olanı direkt göstereyim. Gördüğünüz gibi ikinci sırada Trim Edit Mod var. Buna tıkladığımız zaman, daha doğrusu şöyle örneklendireyim. Diyelim ki bunu kesmek istiyoruz. Ben bu videoyu ucunu kesmek istiyorum. Geldim buraya. Şöyle kestim ama ne oldu? Burada bir boşluk bıraktı. Bu boşluğu bu kadar çok uğraşmak istemiyorum. Alıp tutup bunu buradan çekmek istemiyorum. Ne yapacağız? CTRL Z yaptım. Geldim geri. Trim Edit moda tıkladım ve gördüğümüz gibi şu an ilk videomuzun ucundan gelip kısaltmaya başladığım zaman arkasındaki videoda hemen onu takip edecek ve ben kesmek istediğim yere kadar da aradaki boşlukla tek tek uğraşmayacağız. Bu da güzel bir özellik DaVinci Resolve'un. Biraz akıcılık katmış bu ayarları yaparken, kullanırken özellikle. Şimdi geldik jump cut yapma kısmına. Yani çoğu YouTuber'ın kullandığı, çoğu içerik üreticisinin kullandığı jump cut'lar, nefes boşluklarını kesme, konuşma boşluklarını kesme. Bunları kesmek için de ne yapacağız? Direkt olarak onu göstereyim. Tabii ki de bunda klavyemizden yararlanacağız. Ana sayfamızda sol üst köşede DaVinci Resolve yazısına bir kere tıkladıktan sonra ikinci sırada bulunan Keyboard Customization'a tıklayacağız ve bize klavyemizin resmi gelecek. Burada istediğiniz her harfe ya da herhangi bir tuş kombinasyonuna yapılması gerekenleri atayabiliyorsunuz. Ben burada trim'i gördüm. Bana diyor ki Blade Edit moda B'ye basarsan o moda geçersin diyor. Şimdi ben size kolaylık olsun diye bir özelliği burada hemen bir kombinasyonla atayalım. Sağ taraftaki arama bölümüne Split Clip yazıyorum. Komutlar bölümünde de timeline'ı seçiyorum. Gördüğünüz gibi Split Clip yazdığım zaman komutlar bölümünde Split Clips çıktı ve Keystroke bölümü var. Default olarak CTRL Artı slash işaretini koymuş ama biz bunu kaldıracağız. Kendimize göre tuş atayacağız. Şimdi kesmenin İngilizcesi cut olduğu için ben bunu C yapmak istiyorum. Diyor ki C kullanılıyor şu anda. Bizim için çok önemli değil. Assign dedim ve bunu kaldırmak istedim. Tekrar C'ye geldim. Assign dedim. Şu an artık benim split clip'im, yani videoyu keserken C tuşuna bastığım zaman otomatik olarak zaman çizelgemde orada bir kesik oluşturacak ve save dedim. Bunun isterseniz presetini kaydedebilirsiniz. Deneme diye bir yazdım ve tamam dedim. Artık C'ye bastığım zaman zaman çizelgemde benim kesme aracım aktif olacak. Videoyu tam oradaki çubuğumuzun olduğu yerde kesmeye başlayacak. Şimdi size bir tane daha kısa yol göstereceğim ve bu kısa yol daha demin yaptığımız C kesme tuşuyla beraber, işlemiyle beraber kullanıldığı zaman editlerinizi en az %60, %70, hatta ve hatta biraz daha zaman geçtikten sonra %80 oranında arttıracak. Ben bunu Adobe Premiere Pro'da da çok kullanıyorum. DaVinci Resolve'da nasıl yapılır onu göstereceğim. Daha demin Keyboard Customization'a girip C'ye biliyorsunuz ki kesme işlemini atadık. Şimdi aradaki o kestikten sonra diyelim ki bir nefes boşluğu var, bir konuşma boşluğu var. Ben bunu şöyle büyütmek istiyorum. Shift'e basılı tuttum. Bakın şurada diyelim ki şu ikisinin arasındaki boşluğu istemiyorum. Burada geldim, C'ye bastım. Sonra geldim, bir daha C'ye bastım. Şu aradaki boşluğu silmem lazım. Ama bunun için tabii ne yapmam lazım? Seçtim, sildim, delete'e bastım. Yani bir işe bastım, orayı seçtim, delete'e bastım ve kendisi otomatik olarak geri getirdi. Şimdi bunu nasıl hızlandıracağız? Hemen onu gösteriyorum. Yine geldik DaVinci Resolve kısmından Keyboard Customization'a geldik. Buraya Ripple yazdık. Aşağı indim ve gördüğünüz gibi Ripple bölümü var. Start to Play Head'e geldim. CTRL artı Space yaptım ve Save dedim. Ne işe yaradığını direkt olarak uygulamalı göstereyim. Diyelim ki şu konuşma boşluğunu kesmek istediniz. Ben bunu geldim, C yaptım ve cut'tan sonra, yani kestiğim yerden sonra keseceğim alana kadar, o boşluğu bitirene kadar CTRL Space yazıyorum. Aradaki boşluk siliniyor. Yani gidip seçip bir daha C yapıp delete yapmak yerine bir defa kesmek istediğiniz yeri işaretledikten sonra kesilmesini istediğiniz yerin sonuna doğru gittiğinizde CTRL ve Space tuşuna bastığınızda otomatik olarak orayı hem siliyor hem birleştiriyor. Şimdi geldi videolarımızdan sesi nasıl ayırırız onu göstereceğim hemen. Herhangi bir videoya tıkladığımız zaman hem sesi hem görüntüyü seçiyor. Ben istemiyorum arkadaşım diyorsanız da şurada yine üst panelde kullandığımız bir zincir var. Bakın Link Selection var ve ben buna tıkladıktan sonra artık istediğim sesi ya da görüntüyü seçebiliyorum. Şu kestiğim videonun sesini istemiyorum. Oradan rahatsız oldum ya da oraya bir efekt koyacağım ya da bir sansür koyacağım. Geldim silinmesini istediğim nesnenin üzerine sağ tıklayıp Delete Selected dedim. Yani seçilmiş olanı sil dedim. Videomun altındaki ses tamamen kayboldu. Şimdi geldik DaVinci Resolve'da videolarımızın arasındaki geçişleri nasıl yapacağız bunu göstermeye. Biliyorsunuz Adobe Premiere Pro'da zaten bunun için bir bölüm var ve biz de DaVinci Resolve'da bunu nasıl yapacağız? 3 tane videom var. 1, 2 ve 3. Geldim efektler bölümüne. Sol taraftaki Toolbox bölümüne tıkladım ve bunlar açıldı. Biraz şöyle büyüteyim. Video Transitions var, Audio Transitions var. Yani video geçişleri ve ses geçişleri var. Panelimizden split bölümünü aldık. Arkadaşlar, geçiş efektini bir tane videoya uygulayamazsınız. İki tane videonun tam ortasına bırakmanız lazım. Yani ne buraya bırakabilirsiniz ne buraya bırakabilirsiniz. İkisinin ortasına geldiğiniz zaman ikisini kapsayacak şekilde bir görüntü çıkıyor. Buna tıkladım. Bakalım ne olacak? İzliyoruz.
Şu yastık beni çok irite etti şu an.
Dört tarafa bir parçalanma söz konusu oldu. Bunu da bu şekilde tamamen kendi yaratıcılığınızla istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Aynı panelden devam edelim. Tabii ki videolarımızın üzerindeki yazılar olmazsa olmazımız. Bunları nasıl ekleyeceğiz? Sol tarafa geldim. Titles bölümü var. Bizim için hazır şablonlar var. İsterseniz bunu kullanabilirsiniz. İsterseniz kendiniz yazabilirsiniz. Alıp bunu videomuzun başına koyduk diyelim şöyle. Custom title yazıyor. Bunu istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Yazıları düzenleyebilmemiz için de sağ üstte Inspector var. Buna tıkladım ve artık o ortadaki yazıyı dilediğim gibi özelleştirebilirim. Hemen geliyorum buraya. Custom title yerine çok komik. Özelleştirebiliyorsunuz. Yazının boyutlarını değiştirebiliyorsunuz. Transform ekleyebiliyorsunuz. Kalınlığını, altı çizili mi üstü çizili mi bildiğimiz text ayarları. Hazır şablonlar da gayet iyi. Renkleriyle oynayabiliyorsunuz. Buraya merhaba yazdım. Hazır şablonlar da gayet işe yarayan yazı stilleri. Title bölümünden sonra sağdaki settings kısmına girdiğimizde de yazının nerede olacağını, ne kadar büyük olacağını hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Position, X, Y, büyüklüğü, küçüklüğü, her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Gayet kullanışlı bir bölüm ve uygulama. Şimdi bütün editimizi bitirdik artık ve bunu dışarı aktarmak istiyoruz. Yani export etmek istiyoruz. Bunun için yöntemimiz Quick Export var. O da nerede? Daha demin sağ üst köşede Inspector'ı seçtik. Orada Quick Export var. Bizim için bütün hazır ayarları buraya tıkladığımız zaman görebiliyoruz. Ben YouTube'a içerik üretiyorsam YouTube'u seçiyorum ve diyor ki çözünürlük 1920'ye 1080, video kodlayıcımız H264 ki hala da YouTube için en gerekli olan H264'tür. H265 de var ama YouTube'a videoyu atarken videoyu sıkıştırdığı için fazla uzun sürebiliyor. Bunları da düzenleyebiliyorsunuz.
DaVinci Resolve'un en sevdiğim özelliği, ben şu an yeni indirdiğim için size göstermek için yeni indirdiğimden dolayı YouTube'a giriş yapmadım. Ben YouTube'a video üretiyorsam burada bir sign in butonu var. Yani sign in derseniz YouTube hesabınızı DaVinci Resolve'a entegre ediyorsunuz ve hemen sizin için oraya yüklemeye başlıyor. Bu da çok kullanışlı bir özellik. Evet arkadaşlar, kardeşler, şu anda hali hazırda bütün başlangıç seviyesindeki özellikleri size gösterdim. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı, paylaşmayı, arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Umarım bu işi tam zamanlı yapabilirim. Tek isteğim bu. Eğer anlamadığınız bir şeyler olursa yorumlarda buluşalım. Videom bu kadardı. Sürçülisan ettiysem affola. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.